Selam canlarım. Bu videoda sanırım 3 burcu işleyeceğiz. Haftalık yorum olarak değil ama haftalık mesaj olarak yapalım istiyorum. Çünkü haftalık yorumlar çok fazla uzuyor. Ama haftalık mesajınız, bu hafta ne bilmeniz gerekiyor, bu hafta karşınıza neler çıkabilir? Onlara bir bakmak böyle daha bir doğru olur diye düşündüm açıkçası. 3 burç, 3 burç, Koç, Boğa, İkizler olarak devam edeceğiz bu videoya. Hepiniz hoş geldiniz. O zaman Koç burçlarından başlayalım. Çok fazla deste kullanmayacağım. Melek tarotumu kullanacağım. Evet. Koç burcu için bir mesaj geldi bile. Niyetler niyetlemez. Güzel. Bu hafta başka Koç burcu arkadaşlarıma mesaj olabilecek neler söyleyecek bakalım melekler. Bir tane de ben alayım. Ay. Biraz parmağım yaralı da <laughs> görebiliyor musunuz bilmiyorum. O yüzden kart karmak daha da zorlaştı. Ama sorun yok. Evet, bir tane de Koç burcu arkadaşlarımız için. Bir de melek mesajı alalım. Bir tane de aşk kartı da alalım. Yine de çok olmaya <laughs> başladı, görüyor musunuz? Az alayım dedikçe yine çok oluyor. Evet, melek kartıyla aşk kartını en son açalım. Bu kartlarımızı yorumladıktan sonra. Evet, Koç burcu arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor ya da hangi mesajları almaları gerekiyor diye baktığımız zaman güzel, yeni bir girişim içinde bulunabilirsiniz. Yaratıcılığınızı konuşturabilirsiniz bu hafta. Aynı zamanda başladığınız bir işle alakalı biraz daha ileriye dönük planlar devam edebilir yani yeni girişimler. Bu girişimlerin ilerletilmesi, orijinallik, güzel. Aynı zamanda bu hafta biraz daha tarafsız, bağımsız, biraz daha fazla gerçekçi, zekanızın çok daha zekanızı yeteneklerinizle birleştirebileceğiniz bir hafta olarak görüyorum. Bu haftanın mesajı bence bu. Ve yani işe yaramayan şeylerden kurtulma, etrafınızı düzenleme, evinizi düzenleme olabilir. Hayatınızdaki size hizmet etmeyen insanları, enerjileri çıkarmak gibi mesajlar olabilir. Aynı zamanda bir konuyla alakalı ya da genel olarak hayatla alakalı bakış açınızın değişeceğini, gelişeceğini, Çevrenizdeki olumsuz, yine aynı anlamda çevrenizdeki olumsuz enerjileri dönüştürdüğünüz durumlar olabilir. Şöyle mesela sürekli şey düşünüyor olabilirsiniz. Ne derler? Sürekli olumsuz düşündüğünüz konular olabilir. Kesinlikle olmayacak, ben yapamayacağım, işlerim yolunda gitmeyecek gibi dediğiniz şeylerde bu hafta biraz daha bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Olumlu ve pozitife döndürmeniz gerekiyor bu tarz olumsuz durumlarda ve enerjilerdeyseniz bunları değiştirmeniz, dönüştürmeniz gerekiyor. Evet. Kısa kısa olsun ya. Evet, bence de böyle kısa kısa olsun. Evet, yani bu hafta girişeceğiniz işlerde Koç burcu arkadaşlarım parlayan yıldız olacaksınız. O konuda sorun yok. Biraz daha bağımsız, biraz daha özgür, biraz daha kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz, aynen, ve yaratıcılığınızın da çok gelişmiş olduğu bir hafta olarak görüyoruz. Alma verme dengesiyle alakalı melek kartımız gelmiş. Evet, bu hafta buna da dikkat etmeniz gerektiği söyleniyor. Alma verme dengesi. Yani bir insana karşı çok fazla fedakarlık ya da onun hak etmediği kadar fedakarlık yapmamanız gerekiyor. Bu mesajınız sizin. Evet, yani verdiğiniz şeylere de aldığınız şeylere de çok fazla dikkat edin. Bu maddi anlamda da olabilir, manevi anlamda duygularınız olabilir, yaptığınız fedakarlıklar olabilir, verdiğiniz paralar olabilir. Bunlarla alakalı dengeyi şaşırtmamak gerekiyor. Çünkü alma verme dengesinin dengede olmadığı, daha doğrusu alma verme dengesinin bir düzende olmadığı ilişkiler çıkar ilişkileri olur. Ve bu iyi bir şey olmaz hiçbirimiz için. Karma yaratırsınız, kötü karma yaratırsınız canlar. O yüzden alma verme dengesiyle alakalı bu hafta dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor melekler. Ve mesajı neymiş? Bütün evren senin nefes alışverişlerine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnız nefes verdiğinde veya yalnız nefes aldığında evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji ve yenilenme için hayatına aldığın her nefesin nefes vererek dengele. Yani aldığın her şeyin karşılığını vermelisin. Ya da verdiğin her şeyin karşılığını almalısın. Yoksa bu dengeyi sağlayamazsın. Ve aşk mesajınız neymiş Koç burcu arkadaşlarım? Barışma. Yakında barışabilirsiniz diyor. Bu kartın devamı çok şey değil. Tarot destesiyle alakalı küçük bir ritüel gibi bir şey var. Okunuyor mu bilmiyorum şu anda. Ben ters görüyorum ama videodan sonra bu düz olabilir. Ama şey değil hani. Böyle bir şey. Evet, barışma var. Yani aşk hayatınızda bu hafta barışma enerjilerinde olabilirsiniz. Barış enerjilerinde olabilirsiniz. Hayatınızda biri varsa ve arada sırada kavgalar, tartışmalar varsa ve şimdi yine birbirinizden uzak kaldığınız bir dönemdeyseniz bu hafta barışmalar söz konusu. Aynı zamanda uzun süredir görüşmediğiniz, konuşmadığınız, ayrı kaldığınız, ayrıldığınız birisiyle de barışma söz konusu olabilir. Biliyorsunuz ki genel yorumlar bunlar.
Evet. Aşk kartınız da böyleydi Koç burcu arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Boğa burcu arkadaşlara geçeceğiz. Evet, abone olmayı unutmayın tatlışlar. Alma verme dengesi görüyorsunuz yani işte ona göre. <laughs> Peki, Boğa burcu arkadaşlarımıza bu haftaki mesajları neymiş? Melekler nasıl bir mesaj vermek istiyormuş? Ay şu sanki gelesi geldi. Evet, Boğa burcu arkadaşlarım. Aa, güzel. Duygularınızı, düşüncelerinizi böyle bildiğin dengeye oturtacağınız. Ay iki tane çıktı ya. İkisini de alalım madem. Duygularınızı, düşüncelerinizi dengeleyebileceğiniz bir hafta olarak görüyorum ben şu anda. Bakalım şimdi neler olacak. Bir de bu hafta biraz daha fazla sabırlı olmanız gereken bir hafta galiba arkadaşlarım. Biraz daha sabır diyor. Yani bir süredir gerçekleşmesini beklediğiniz bir şey varsa bununla alakalı bir tık daha sabretmeniz gerektiğini söylüyor melek kartlarımız. Ay düştü. Alalım. Evet. Dediğim gibi önce bir sabır. Sabırı istiyor bu hafta. Yani mesajınızda bir sabır var. Daha önce yapmak istediğiniz, yapamadığınız, başaramadığınız, hala bir sonuç alamadığınız konularda biraz daha sabretmeniz gerektiği söyleniyor size bu haftanın mesajı olarak. Aynı zamanda bu hafta bir şeyle alakalı harekete geçmeniz gerekiyorsa, bir action vermeniz gerekiyorsa bu hafta kesinlikle hem sezgilerinizi dinlemeniz gerektiğini hem de bu harekete geçme durumundan önce birazcık daha düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Evet ve aklınızdaki, zihninizdeki fikirleri, düşünceleri, her şeyi biraz daha tarafsız, biraz daha güvenle söyleyebileceğiniz, profesyonel bir şekilde işinizi yapabileceğiniz bir haftadasınız. Eğer buna başlamadıysanız başlayabilirsiniz. Aynı zamanda burada bir şeyler daha görüyorum. Bu hafta biraz daha güçlü olmanız gerekiyor. Bu bir. Yani bu hafta biraz gücünüzün sınanacağı bir hafta olabilir Boğa burcu arkadaşlarım. Aynı zamanda bir uyandırma çağrınız var. Belki siz birinin uyanışına vesile olacaksınız. Belki de başka biri sizin uyanışınıza vesile olabilir. Ben böyle düşündüm nedense. Ve bu konuyla alakalı güçlü olmanız gerekiyor. Yani yine burada şeyi tetikliyor sanırım. Konu mevzu. Ruhsal uyanış, ruhsal büyüme, bunları birazcık araştırın Boğa burcu arkadaşlarım. Bu konular devreye girdiği zaman, ruh uyandığı zaman ne yapması gerektiğini biliyor ve bu süreçler biraz fazla zorlu olabiliyor. Yani bu hafta öyle bir sürece de geçiyor olabilirsiniz ve güçlü olmanız gerekiyor. Bunları söyleyebilirim bu haftayla alakalı. Ve Bir konu ve sorunla alakalı profesyonel destek almak isteyebilirsiniz. Bu her şey olabilir. Evet, melek mesajınıza bakalım. Aa, size de alma verme dengesi çıktı. <laughs> İnanamıyorum ya gerçekten. Ben gülünce de kızıyor bunlar da ya. Garip garip. Evet, boğa burçları size de çıktı aynısı. Yani alma verme dengesi nedir? Ben size bu ojeyi veriyorsam siz de bana mesela ne verirsiniz? Bir tane bir şey verirsiniz yani. Bir çöp <laughs> verirsiniz. Bir kibrit çöpü verirsiniz. Bu alma verme dengesini sağlar aramızda. Yani illa aynı şeyler olmasına gerek yok. Aynı yükseklikte ya da aynı değerde olmasına gerek yok ama birbirimize karşılıklı aynı değeri vermemiz, biraz daha sevgi paydasında olmamız gerekiyor bu durumda. Alma verme dengesiyle alakalı araştırma da yapabilirsiniz. Ben size şimdi kartın size verdiği mesajı okuyacağım. Evet, bütün evren senin nefes alışverişlerine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde veya yalnızca nefes aldığında evrenin ritminden koparsın. En üst seviyede sağlık, enerji ve yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele. Birazcık açıklıyor aslında bu konuyu burada. Alma verme dengesine de dikkat etmeniz gerektiği bir hafta. Birazcık zorlu ama evet, güven sorununu aş demiş aşk kartımızda. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunun kaynağını kabul et. Şifa gönder. Olumlaması da varmış bir de. Aşkıma güveniyorum. Ay çok tatlı. Evet, yani aşk hayatınızla alakalı, hayatınızda biri varsa yoksa flörtünüz varsa, konuştuğunuz birileri varsa, yeni birilerini almakta zorlanıyorsanız size meleklerimiz aşk kartında bu mesajı veriyor. Güven sorununu aşmalısın Boğa burcu arkadaşım. Evet. Boğa burcunu da bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim tatlışlarım. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Evet. İkizler Burcu arkadaşlarım selam. Sizin bu hafta almanız gereken mesajlar nelermiş? Haftalık mesajınız. Ay bir tane çıktı. Güzel. Ruhsal ve duygusal büyüme. Çok garip. Bir tane daha çıktı. Güç. 11 numaralı güç kartımız da çıktı. Bu hafta biraz daha yumuşak huylu olduğunuz, biraz daha serbest, biraz daha rahat, biraz daha mantığınızı susturup duygularınızı devreye sokabileceğiniz bir hafta olarak görüyorum ben. Özellikle daha çok iç gücünüzle bir şeyler başarmaya çalışabilirsiniz. Ay bu da düşüyordu. Çöl. Vizyon arayışı. Evet. Çok uygun çıktı size. Ay bir tane daha almayacaktım aslında ama niye böyle oldu? Hadi bir tane daha alalım. Birleşme. Güzel, güzel. Melek kartınızla aşk kartınızı da alalım. <clears throat> Bunlara da en son bakacağız. Bir tane de aşk kartı alalım. İkizler Burcu arkadaşlarıma çıktı bile. Attı kendini. Evet, bu hafta İkizler Burcu arkadaşlarımızı neler bekliyormuş? Şöyle bir bakalım. Mesajları neymiş haftanın mesajı? Ay, nedense açık koydum, bilmiyorum. <laughs> Bunu baştan söyleyeyim o zaman. Aşk kartınız empati kur çıktı. Bunu detaylı anlatırız biraz sonra. Hadi bakalım. Şimdi zaten bence bu empatiyi siz kuruyorsunuz bu hafta. Çünkü ya her anlamda, sadece aşk konusunda değil. Bence genel olarak bu hafta biraz daha ruhunuzla, biraz daha duygularınızla, sezgilerinizle hareket edeceğiniz bir hafta olarak görüyorum ben. Su grubundan çıkmış ilk kartınızda. Ay, biraz karanlık mı? Bilemiyorum ama bence gayet güzel buradan bakınca. Evet, bir şeylerle ilgili bir ilerleme kaydetmek istiyorsunuz ve ilerlemeniz de çok yakın. Zaten 8'li çıkmış. Görünüyor mu bilmiyorum. 8'lik bir kartınız çıkmış. Evet, yani zaten bu hafta şunu görüyorum. 8 ve 11'e geçişte, yani 10'dan sonrası yoktur aslında bu gruplarda ama demek ki siz ilerlemeyi kaydediyorsunuz ve o ilerlemenin de ilerisine geçiyorsunuz. Yani hani bu hafta yapmayı istediğiniz, başarmayı istediğiniz, odaklandığınız ve sezgisel davrandığınız konularda ben şunu görüyorum. Kesinlikle bu başarı geliyor, hem de fazlasıyla geliyor. Yani bence bereketli bir haftasınız. O yüzden biraz daha duygularınızı, düşüncelerinize, bak burada da zaten daha anlamlı bir şey arayışı denmiş. Burada da vizyon arayışı çıkmış. Yani hayatta ne yapmak istiyorum? Benim vizyonum ne? Misyonum ne? Hayat amacım ne? Ben ne yapıyorum? Ben ne için buraya geldim? Gibi konuları kafanızda düşünüp durabilirsiniz. Ama buna mantıkla alakalı bir cevap alamazsınız. O yüzden bu hafta, bu aslında buradaki mesaj şu olabilir. Bu hafta biraz daha sezgisel, biraz daha duygusal, biraz daha mantığımızı kısıp duygularımızı devreye çıkardığımız bir hafta olmalı diyor kartların canım. Ve birleşme çıkmış. Evet, çok güzel. Bence birleşme şununla alakalı. Duygularının ve düşüncelerinin aynı zamanda mantığının, yani aslında şöyle diyebiliriz. Duygularınla mantığının artık bir dengelenmesi, birleşmesi, güzel bir şekilde harmanlanması ve senin de bunu vizyonuna, misyonuna, hayat amacına, yaşam amacına bunu katman demektir. Bence bu hafta İkizler Burcu arkadaşlarım güzel bir denge sağlayacaklar. Sağlamalılar daha doğrusu. Sağlayacaklar demeyelim. Bu birazcık da sizin yapmanızla veya yapmamanızla alakalı olacak çünkü. Evet, ruhsal ve duygusal büyüme, ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arama arzusu, kuvvetli bir iç gücünüz olacak. Sezgileriniz kuvvetli olacak. Affedicilik, şefkat çalıştıracaksınız bu hafta biraz daha. Güzel.
Evet, melek mesajınız hizmete odaklan. Kesinlikle çok güzel. Yani burada hizmete odaklan derken evrendeki hizmetine odaklan. Evrendeki hizmetini öğren, bul ve bunu yapmaya çalış. Ve sen bu hafta bence bunu öğrenip buluyorsun ve yavaş yavaş yapmaya başlıyorsun. Bunun meyvelerini almaya da başlayacaksın bence hızlı bir şekilde. Ben öyle düşünüyorum İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, peki mesajı neymiş kartımızın? Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Ruhun arzusunu sana burada söylüyor. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya karar ver. Ya gerçekten bu gariptir. 3 burç çektim. 3 video değil de aynı video içinde 3 burç çektim. Üçüne de bu melek kartlarım alma verme dengesiyle alakalı bir şey söyledi ya. Bu hafta gerçekten hepimizin mesajı bu olabilir. Bunu da söyleyeyim yani genel mesaj olarak alalım. Çünkü az önce Koç ve Boğa'da da alma verme dengesi direkt hani kartta çıkmıştı ama burada değinmiş birazcık. Bence bunun önemli olduğunu düşünüyorum ben İkizler Burcu arkadaşlarım ve genelimiz için. Evet, empati kur çıkmış aşk kartımız. Aradığın yol içinde senin gerçek hislerinde gizli. Aradığın yol sende. Çok güzel. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol, doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için, çevren için en hayırlı olan, bunu unutma. Yani burada birazcık daha aşk mesajı değil de açılımımız da çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada diyor ki aradığın yol içinde, aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Burada da hani bir vizyon arayışı, bir duygusallık, sezgisellik vardı ya. Bence bunu da yani çok uyumlu çıktı ikizler için. Bunu da bu şekilde almanız gerekiyor. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma diyor. Çok güzel. Evet, bu hafta hislerinize odaklanın. Bu hafta ne hissediyorsunuz? Ruhunuzu bir dinleyin. Duygularınız ne demek istiyor size? Biraz mantığınızı kısın, devreden çıkarın. Bence duygularınıza biraz nasıl söyleyeyim? Duygularınıza biraz yol açtığınız zaman, hani ne hissediyorum, ne yapıyorum ben dediğiniz zaman bence bunların hepsine erişeceksiniz yavaş yavaş, tek tek. Yol uzun. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen.